Supara güzel. Soruları beğendim. Orta şekerli. Öğretici sorulardan oluşuyor. Evet. Hocam AYT geometri yapamıyorum. Sizce ne yapmalıyım demiş.
Aynı şeyleri söyleyeceğim.
Yani
AYT geometri.
buralar niye ıslanmış böyle ya?
Vallahi sadece buraya yağmur yağmış.
Yağmur mu yağmış?
Ya garip garip şeyler var ya yolda.
Vallahi yolda garip garip şeyler var ya.
AYT geometri. Vallahi TYT geometriyi yapan AYT'yi yapar. Tek farkla analitik ve şeyi yapamıyordur büyük ihtimalle katısını. Her zaman söylediğim gibi son 12 yılın sorularına baksın. ÖSYM'de soruları mutlaka çözsün. Başka bir şey demiyorum. Bunu bugün var ya 100 defa demişimdir. <laughs>
Sağ olsun Yunus da şimdi soruları cevaplıyor.
Ha.
O da. En sevdiğiniz mekanik kalemler nelerdir?
En sevdiğiniz mekanik kalem mi?
Kenan Hocam, TYT geometri için bir deneme önerecek olsanız ne olur?
Her şeyi çözsün. Denemenin iyisi de senin için iyidir, kötüsü de senin için iyidir. Biz sadece denemelerde artık ne önemli? Ya bir deneme alıyorsun, çözümüne ulaşamıyorsun. Çözüm önemli oluyor artık ya. Ya çünkü öyle bir şey oluyor ki ya. Yani çözüm ya bazı şeylerde, çözümlerde ay çözeyim de hemen gitsin böyle şeyi var böyle. Açıklayıcı bir çözüm olması lazım. Güzel çözümü olan yayınları almak lazım.
Değil mi? Ayrıntılı çözüm. Vay be, geldik arkadaşlar. Sizle sohbet ede ede geldik. Yaklaşık 1 saat 45 dakikadır sohbet ediyoruz.
1 saat 45 dakika oldu mu?
<laughs> Oldu.
Aa.
Vallahi. Diyorum ya sana, ne zaman nasıl geçti anlamadık. Evet, güzel Zonguldak'ımızda eğer şarjım bitmezse şöyle tünelden çıktıktan sonra falan ya da tünele girmeden önce göstereyim.
Tünelde çekmez.
Çekmez. Tünel az.
İyi yorulduk ama 2 gündür.
Vallahi. Güzel oldu ha. Evet, sizin sayenizde arkadaşlar. Çok bir cızırtı geliyor. Mikrofonların şarjı bitiyordur arkadaşlar.
Tam böyle artık
Bizim de şarjımız bitti. <laughs>
evet, az kaldı. Evet. Şu an sesimiz kötü mü geliyor arkadaşlar? Mayıs'ta yapsam denemeyi nasıl? Sıkıntı olmaz. İçinde bol bol deneme çözmeniz çok olur yani. Hangi hocaydı Ankara? Evet gençler, çok az kaldı. Geliyoruz. Sesimiz geliyor mu gençler? Ses geliyor mu? 10 arkadaşım işte. <laughs> Saat kaçta? Saat 11.30. Arabada şarkı telif attılar bize. Evet arkadaşlar, işte biz şu an Zonguldak'a geldik.
Yoksa çok güzel müziklerimiz vardı yani.
Evet, Zonguldak'a geldik. Hoş geldin Feray. Evet. Şöyle şuradan doğru güzel bir manzara olacak şimdi Zonguldak. Sol tarafımız deniz.
Evet geldik. Yayını kapatalım artık.
Evet, artık yayını kapatıyoruz.
<laughs>
Gençler.
Ben de şeyi arayayım, Mert'i arayayım, İsmail'i arayayım.
Evet gençler, biz